Evet sevgili dostlar, alıştırma 26'da buluştuk yeniden. Zor bir <laughs> alıştırma olacak çünkü ciddiyetli çok zorlayan bir eser. Ben de tahmin ettiğimden de öteye gidiyor. Bakacağız, göreceğiz ama çok ciddi çalışmak gerekiyor bunu. Ki çünkü çok pozisyona 11'e iniyor. Yani buralara geliyorsun. Yani 2, 5, 11 pozisyon, nolu pozisyonları var. 11 ile başlıyor, 5, 2 gidiyor, 5, 2, 5, 2 ile bitiriyor, devam bitiriliyor. En son ikinci pozisyonda tamamlanıyor. Yani çünkü çalışırken bile çok zorlanıştırıldı. Yani ta buralara inince indim. Göreceğiz bakalım ne çıkacak. Bunlar çünkü kolay olmayacak eserler.
Ki ben de zorluğunu kendim de gördüm yani. Hadi bakalım. Solfeje geçelim. Buyurun solfeje. Evet, alıştırma 21'in repertuarında solfejini yapacağız. Eser çok fazla değil ama çalarken çok uzun geliyor. Yani ince şekilde gelecek. Ben de onları düzelte düzelte çalışacağım. Bakalım ne gelecek. Eserimiz si bemol 4 dörtlük bir eser. Bu C işareti 4 dörtlük her zaman unutmayın. Başlayalım yavaşça. La si la sol la si do re mi fa mi re do re mi fa sol fa mi re do re mi fa mi re do si la. La si la sol fa sol la si do re do si do re mi fa sol fa mi re do re mi fa mi re do si la. Evet, bu biraz hızlı görünebilir ama bir daha okuyalım. Şöyle. La si la sol la si do re mi fa mi re do re mi fa sol fa mi re do re mi fa mi re do si la. La si la sol la si do re do si do re mi fa sol fa mi re do re mi fa mi re do si la. Evet. Bunlar böylece bir kısım kısım bitirdik görünüyor. Bunlar böyle pozisyonlar zaten bir pozisyon olduğu için 2P'de kaldığımız için fazla değişmiyor. O yüzden bir sıkıntımız şu anda yok. Haydi bağlamaya geçiyoruz. Buyurun bağlamaya. Evet sevgili dostlarım, solfejimizden sonra bağlamamızı çalmaya başlayacağız. Fa, sol alacağız bakın. Fa, sol, fa, sol, la, es. Sonra fa, mi, re, do 2 alıyoruz. Fa, mi, fa, mi, re, do, do. Sonra re, fa 2'ye geçiyoruz. Mi, re, do diyez gene si, la. Baştan buraya bir geleyim. Yani ölçünün başından.
Fa, fa, sol, la, fa, mi, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Ters tel. Ondan sonrası şöyle alacağız. Bayağı dikkatli izleyin tabii ki. Bakın. La, sol, la, la, sol, la, es. La, sol, la, es. Ondan sonra fa, mi, re, do. Benim bildiğim re, fa, mi, re, do, si, la. Bir daha alalım. La, sol, la, es. Fa, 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 mi, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Ondan sonra gene bir 16 kesim es. Sol, la, sol. Sol, bakın. Sol, la, sol, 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 la, sol, fa, mi, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, si, la olarak alacağız. Ondan sonra baştan buraya bir böyle bir gelelim. Mi, fa, fa, sol, la, es. Fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, si, la. La, sol, la, sol, la, es. Fa, mi, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la, es. Sol, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Ondan sonrasını gene ikinci ölçüden, ikinci pozisyondan devam. Mi, re, re. Bakın. Mi, re, re, mi, re, do, do, si, la, si, la, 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 la. Aslında zordan kolaya dönüyor gibi görünüyor. Ama dönmüyor. Yani böyle kolay olmayacağını göreceğiz. Şimdi şöyle eseri bir toparlarsak eğer, yavaş yavaş çalalım. Fa, fa diyezden alıyoruz. Fa, sol, la, la. Fa, mi, re, do, re, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. La, sol, la, es. Fa, mi, re, do, do, o, re, fa, mi, re, do, si, la.
Es. Sol, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, re, fa, mi, re, do, si, la. Mi, re, mi, re, fa, re, do, do, si, la, si, do, si, la, si, la, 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 la. Tekrarımız var. Evet sevgili dostlar, yine bir alıştırmalarımızın sonuna geldik. Güzel bir alıştırmayla bayağı bir eser oldu. Yani tahmin ettiğimden de bayağı ilerledik. Ben de beklenenden de çok üstüne iş yapıyorum. Güzel havaların güzel şeylerini de hazırlıyorum ki bunlar kışını yayınlayacağım. O yüzden sıkıntı olmasın diye yazlarını hazırlıyorum. Havada bağlama eğitimlerime devam edeceğim. Devamlı bir sürü eser atabilirim aralarına. Alıştırmalara devam edeyim. Daha sonra ne koyabilirim ona bakarım gene. Farklı eserler farklı tonlarda çalınabilir. Niye? Çünkü pozisyonlar çok değişiyor. Yani ilerleyen zamanlarda türküler olarak da o pozisyonlar var. Alıntı yapılan. Ben çoğunluğu kendim de incelerken baktım. Şaşırtıcı derecede pozisyonlar var.
Yani türkü denebilecek pozisyonlar var. Cidden bazılarımız ders videolara bakıyorum, sanki biraz hafife alıyor gibiler ama çalmayı biraz dikkatle gösterseler. Çünkü ben solfej yapıyorum aynı zamanda. Bunları solfejini size notalarıyla yansıtan bir insanım. Bunu lütfen dikkat edelim. Yani bunlar olduk olası eserler değil. Unutmayalım. Haftaya görüşmek üzere. Ya alıştırma ya türkü olarak devam edeceğim. Şimdiden herkese görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar dileğiyle.